Rüveyda, asil sevgilim, bilmelisin artık. Ben en çok gözlerini sevdim senin. Mavi, masmavi, deniz mavisi gözlerini. Hele uzunca parmakların yok mu senin? Ah Rüveyda, ölüm fermanımı yazıyor gibi. Rüveyda, daha dün gibi hatırlıyorum seni. Genişçe yüzünde mavi gözlerin, her akşam yolumu gözlüyor gibi. Rüveyda, sana bir şey itiraf etmeliyim artık. Bunu bilmek senin de hakkın. Ben en çok uzun boylu kadınları sevdim. Bir de uzun saçlılarını. Fakat sen bütün benzetmelerden uzaksın sevgilim. Rüveyda, senin yerine ben ölmeliydim sevgilim. Senin yerine ben ölmeliydim.